Her ne kadar ürkütücü gözükse de harika bir atmosfer. Şu an insanlar yok. Ya ben geç kaldım ya da buraya kadar çıkanların sayısı az. Şu an bakıyoruz. Aslında bu zamana kadar gördüğüm, daha doğrusu bu parkur üzerindeki en kolay, en düz yol. Bu yolun sonu da şelalenin kaynağına gidiyormuş. İnsanların en çok merak ettiği de o kaynağın başlangıcının olduğu yer. Onu merak ediyorum. Ondan dolayı daha hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Çok güzel bir tabiat. Bunların insan eliyle yapıldığını düşünmüyorum. Doğa o kadar çok izin vermiş ki insanların kullanımına. Bu dere kanalı üzerinde yürümeye imkan sağlıyor. Şu an görüyorsunuz. Sanki belediyenin yaptığı nostaljik taşlara benziyor. Arnavut kaldırımları misali. Üst kısımda yürüyüş parkuru devam ediyor. O parkur bu dereye giremeyenler için oluşturulmuş bir alan. Çünkü gerçekten her ne kadar eğlenceli gözükse de tehlike barındıran bir parkur. Biraz keyfini almak lazım. Şu an saat 5.30 civarı ve ormanlar içerisinden süzülen güneş ışıkları var. Su buz gibi. Eğer bir ayağım hareket halinde olmazsa büyük ihtimalle 30 veya 40 saniye sonra ayağımı çıkarmak zorunda kalacağıma eminim. Şimdi devam ediyorum. Şelalelerin kaçıncı olduğundan tam bir tahminim yok çünkü en son gördüğüm 19'da ve üzerine 4-5 tane şelale geçtim. Şu an insan eliyle yapılmış bir şey var. Şu an onu merak ediyorum. Devam edelim bakalım neler göreceğiz. Evet, bir kafede buraya yapmışlar. Küçük, şirin, nostaljik. Evet, insanlar devam ediyor. Muazzam bir merdiven. Evet, devam edeceğiz.